Şimdi önce evreni tanıyalım. Bir iki şey önemli bizim için. Bir, evrenin yapısı nasıl? Bunu kısaca e, hatırlamak. Şimdi evren biliyorsunuz madde ve enerjiden oluşuyor. E, maddenin de görünebilir maddenin, tabii madde karanlık madde, karanlık enerji ve görünebilir madde gibi üç tip maddeden oluşuyor. Görünebilir maddenin kendisi bizim için önemli. Niye önemli? Çünkü biz kendimiz de görünebilir maddeden oluşuyoruz. Yani atomlardan oluşuyoruz. Görünebilir madde ışıkla etkileşiyor, ışık yayıyor ve elektromanyetik kuvvetle etkileşiyor. Bu e, atomlardan oluşuyor. Zaten hepimiz biliyoruz. Atomlar da üç daha temel e, parçacık, up quark, down quark ve elektrondan oluşuyor. Yani üç tane temel parçacık evrende gördüğümüz bütün atomları oluşturuyor. Atomlar gene klasik kimyadan hepiniz hatırlarsınız. E, türleri var. İşte hidrojen, helyum, lityum, karbon, oksijen, demir vesaire. Bunların türlerini belirleyen şey ortasında duran protonların sayısı. Ki bu resimde gördük, protonlar iki up quark, bir down quark'tan oluşuyor. Nötronlar da iki down quark, bir up quark'tan oluşuyor. Bir protonunuz varsa hidrojen var elinizde. Bir, iki protonunuz varsa helyum var. Üç protonunuz varsa hel, e, lityum var ve bu şekilde her artan protonda atom türü değişiyor. Şimdi liselerde hep yanlış bilgi verilir. Lise yanlış bilgilerle dolu bir ortamdır. Ee, söylenenlerden biri simyanın imkansız olduğu, kimya derslerinde işte simi alıp demiri altın yapamazsınız denir. Bu tabii doğru değil. Kimyasal süreçlerle yapamazsınız doğru ama nükleer süreçlerle yapabilirsiniz. Eğer ki atomun merkezindeki proton sayısını değiştirebilirseniz, ki değiştirebilirsiniz. Ve hali hazırda doğada kendi kendine değişiyor zaten bunlar nükleer reaksiyonlarla. Siz alıp demiri pekala altına ya da işte ne bileyim karbonu alıp altına dönüştürebilirsiniz. Yani simya mümkün. Proton sayısını değiştirdiğiniz zaman atomun ortasında atomun türü de değişir. Şimdi zaten bundan bahsettik. Bu bahsettiğim şey evrenin yüzde beşini oluşturuyor. Evrenin yüzde beşi görünebilir e, madde. Görünebilir maddenin iki tane, yani aslında tek özelliği var. Elektromanyetik kuvvetle etkileşiyor. Birazdan elektromanyetik kuvvet ne hatırlayacağız. E, dolayısıyla elektromanyetik kuvvetle etkileşen her şey ışıkla da etkileşir. Işığı yansıtır veya işte emer, geri verir vesaire. Yani ışıkla etkileşir. Bir de dokunabilirsiniz bu maddeye. Esasında bütün bizim beş duyumuz elektromanyetik kuvvet aracılığıyla e, evrenle etkileşir. Yani elektromanyetik kuvvet e, dokunmayı, tatmayı sağlayan şeydir. Dolayısıyla karanlık madde ve karanlık enerji bu kuvvetle etkileşmediği için, yani evrenin yüzde doksan beşi, biz onu ne dokunabiliriz ne görebiliriz. Bunları bugün biraz konuşacağız, anlamları üstüne bunların, ama çoğunlukla bizim için tabii görünebilir madde önemli. Çünkü yaşamın yapı taşı görünebilir madde. Şimdi görünebilir maddede de dedik e, up down kuark ya da üst aşağı kuarktan oluşuyor ve elektron var. Bunun dışında görünebilir maddeyi oluşturan daha egzotik parçacıklar da var. Tılsımlı kuark, acayip kuark, yukarı alt kuark gibi. Bunlar tabii ya kozmik ışınlarda rastlıyoruz ya da laboratuvarda üretiyoruz. Esasında görünebilir maddenin bizim için önemli olan kısmı üst aşağı ve elektrondan oluşuyor. Şimdi evrenin kabaca yapı taşlarını gördük. İşte e, atomlardan oluşuyor. Atomlar daha küçük parçacıklar proton, elektrondan ve nötrondan oluşuyor. Elektron, proton da yukarı alt üst kuarktan oluşuyor. E, peki bu parçacıkları bir arada tutan ve onları nasıl davranması gerektiğini dikte eden, kontrol eden şeyler ne? Bunun cevabı kuvvetler ya da etkileşimler, daha doğru bir ifadeyle. Evrende dört tane etkileşim var. Bu dört etkileşim temel parçacıkların nasıl davranmasını gerektiğini onlara dikte ediyor, kontrol ediyor. Nedir bu dört etkileşim? Birincisi kütle çekim. Ee, kütle çekimi, kütle ya da daha doğru bir tabirle enerji olan her şeyi birbirine çeker. Yani enerjisi olan her şey birbirini çeker. Ee, sadece kütle olan değil, genel göreliliğe göre. Bu cisimlerin birbirini, e, geze, bu gezegenleri yıldızlar etrafında bir arada tutuyor, yıldızları oluşturuyor vesaire göreceğiz. Ama kütlesi olan her şey birbirini çekiyor. Bu ilk kuvvet, kütle çekimi kuvveti. İkinci kuvvet elektromanyetik kuvvet. Bu sadece yüklü parçacıkları etkiliyor. İşte kuarkları, yüklü leptonları vesaire. Güçlü nükleer kuvvet var. Bu kuarkları etkiliyor. E, merkezde duran üst aşağı kuarkları ve diğer kuarkları etkileyen bir kuvvet. Bir de zayıf nükleer kuvvet var. Yani toplam dört kuvvetimiz var. Şimdi bu kuvveti daha iyi tanıyacağız birazdan ve bunların yaşamla ilişkisine bakacağız. Oradan niye bunların arkasında bir plan var, insanlar inanıyor. Buna bakacağız. Şimdi bu şeye gelmeden önce, bu, bu analizi bize gelmeden önce bir de evrenin tarihini kısaca özetlemekte fayda var ki konuyu daha iyi anlayalım. Modern bilime göre evren büyük patlama denilen bir olayla ortaya çıktı. Büyük büyük patlamanın öncesi var mıydı yok muydu? Bu tabii tartışılıyor. Teorimiz öncesiyle ilgili bir tasvir vermiyor. Ee, Olabilir elbette ama mevcut fizik orayla ilgili konuşamıyor. Ama büyük patlamadan sonrasıyla ilgili epey iyi bir fikrimiz var. Özellikle ilk üç dakikadan sonra sistemin nasıl çalıştığıyla ilgili epey sağlıklı düşüncemiz var. Ne oluyor? İşte önce büyük bir patlama gerçekleşiyor. Standart teoriye göre patlamadan önce uzay, zaman, madde diye bir şey yok. Önce uzay zaman ortaya çıkıyor ve büyük bir enerji açığa çıkıyor. Burada pozitif ve negatif enerji sıfırdan ayrılıyor. Yani yokluktan pozitif ve negatif enerji çıkıyor. Negatif enerji bizim kütle çekimi dediğimiz kuvveti oluşturuyor. Pozitif enerji de maddeyi üretmeye başlıyor. Önce elektronlar, kuarklar, yani temel yapı taşları oluşuyor. İlk bir saniye boyunca kuarklar ve bir araya geliyor ve nötron protonları oluşturuyor. İlk üç dakika boyunca da proton ve nötronlar bir araya gelip hidrojen ve helyum çekirdeklerini oluşturuyor. Çok az da lityum oluşuyor. En basit üç atom oluşturuyor yani. Diğer atomlar yok. İlk üç dakikada olan olay bu. Atomlar üç yüz bin yıl boyunca Big Bang'den sonra plazma haldeler. Yani elektronlar serbest bir şekilde dolaşıyorlar. E, yıldızların içinde olduğu gibi. Yani bütün evren büyük bir yıldız gibi sıcak. E, üç yüz bininci yaşına geldiğinde sıcaklık on bin dereceye düşüyor ve bu noktada elektronlar atomun etrafına oturuyor. Ve ışık da serbest kalıyor. Teleskoplar kullanarak çok uzağa bakarak geçmişi gör-, görüyoruz. Bu evrenin ilk dönemlerini görebiliriz bile. Görüyoruz. Hidrojen ve helyum gazları ondan sonra yer çekiminin etkisiyle bir araya geliyorlar ve yıldızları oluşturuyor. Şimdi yıldızlar çok önemli bizim için. Yıldızlar dediğimiz zaman biz tabii hep ışık gelir aklımıza, sıcaklık gelir. Ama yıldızların başka bir önemi daha var evren için. Aslında ışık ve ısıdan daha önemli olan, onları ortaya çıkaran bir şey. Yıldızlar nükleer reaksiyonların gerçekleştiği yerlerdir. Burada füzyon dediğimiz hadise gerçekleşir. Atomlar daha büyük birleşerek daha büyük atomları oluşturur. Yani hidrojen atomları birleşerek helyumu oluşturur. Helyum atomları birleşerek işte karbon atomlarını oluşturur. Demire kadar bütün hafif atomlar, ki bunların bir kısmı bizim vücudumuzda var. Karbon, kalsiyum gibi, oksijen gibi. Bunlar yıldızların içinde oluşur. Yıldızların içinde e, toplanan, oluşan bu e, madde demire kadar oluşmaya devam eder. Demire bazı bazı yıldızlar e, demire ulaşamayabilir. Küçük yıldızlar demire ulaşmaz ama büyük yıldızlar demire kadar atomları birleştirir. Demire geldikleri zaman yıldızlar demirde nükleer davranış değişir ve demirleri birleştiremez. E, artık enerji açısından makul değildir demirlerin birleşmesi ve büyük bir patlamayla yıldız ölür. Buna süpernova patlaması diyoruz. Bu patlamada ekstra bir enerji açığa çıkar ve demiri de birleştirebilir bu enerji. Burada işte gümüş, altın, platin, uranyum gibi daha pahalı elementler oluşur. Bunlar niye pahalı? Çünkü az bulunuyor. Yani parlaklığından, güzelliğinden dolayı değil de az bulunan elementler. Çünkü bunlar sadece yıldız ölümlerinde oluşuyor. Yıldız ölümleri de kabaca bir galakside asırda bir kere gerçekleşiyor ve yaklaşık bir dakika bile sürmüyor. Dolayısıyla çok kısa bir sürede çok az oluşuyor bu elementler. O yüzden evrende çok azlar ve kıymetliler. Demirin üstü olan bütün elementler. Demir altı olan elementler çok daha fazla var. Tabii hidrojen, helyum Big Bang'den arta kaldığı için çok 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 daha fazla var. Bu evrenimizin hikayesi ve evrendeki